YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Ali Deniz Çakır, Medyascope TV'den. Daha önceki yayınlarda da ismimi duymuşsunuzdur elbet. Eyüp Yıldız'a birkaç tane sorum olacak. Eyüp Yıldız da Galatasaray gündemini kısaca konuşmuş olacağız. Eyüp Yıldız, hoş geldin <laughs> kendi kanalına.
Hoş bulduk. Benim kanalım değil ama yani beraber Ali sen de çok ciddi katkı veriyorsan hem Medyascope TV'de hem de benim kişisel kanalımda beraber video çekiyoruz. Bu kanal sana da her zaman açık.
Evet, teşekkür ederim Eyüp Yıldız. Hemen tabii ki Galatasaray taraftarlarının kafasında kurcalayan birkaç tane soru var ve sana yöneltmek istiyorum birkaçını. Şu anda gündem 6 numara transferi, biraz 10 numara transferi ve kanat transferi de konuşuluyor Galatasaray'da. Galatasaray iyi bir sınav verdi Gaziantep karşısında ama sen de yayında daha önce söylediğin gibi Taylan Antalyalı ile 6 numara mevkisinin tam olarak dolamayacağını düşünüyorsun. Bu bağlamda 6 numara transferleri konusunda birkaç soru sormak istiyorum sana. Okay Yokuşlu çok konuştuğumuz bir isimdi. Sonra Fatih Terim bir açıklama yaptı Okay Yokuşlu transferinin gerçekleşmeyeceğine dair. Şu an gündemde yine karışık konular konuşulmaya başladı. Okay Yokuşlu transferinde son durum ne?
Valla Galatasaray Okay Yokuşlu'da tok alıcı gibi davranıyor. Bence doğru da yapıyor. Yani yönetimi eleştiren bir gazeteciyim ama transferde de böyle havaya para saçılsın istemiyorum. Okay Yokuşlu da öyle inanılmaz yeri doldurulmayacak bir orta saha futbolcusu değil. Galatasaray birazcık tok alıcı gibi davranıyor. 5 milyon euroluk bir teklifi var Galatasaray'ın. Satın alma opsiyonuyla beraber 5 milyon euro. Eğer Celta Vigo geri adım atarsa bugün yarın belli olur. Okay Yokuşlu transferi gerçekleşir. Ama gerçekleşmezse senin de çok güzel bir videoda tanıttın. Onu da yayınlayacağız.
İdrissa Doumbia.
Doumbia ismi düşünülüyor. Çünkü Okay Yokuşlu'nun yapacağı işleri yapabilecek, hatta belki daha iyi de yapabilecek bir futbolcudan bahsediyoruz. Fizikli bir futbolcudan bahsediyoruz. Okay Yokuşlu olmazsa alternatifler zaten belli. Doumbia ismi mutlaka Galatasaray'ın gündeminde olacaktır. Galatasaray ona yönelecektir.
Evet, Jack Wilshere ismi de çok konuşuluyor Eyüp Yıldız. Ya Arsenal'den hatırlayacaksınız bu ismi. Şu anda West Ham'da da forma giyiyor kendisi. Gerçi yani sakatlık problemlerinden dolayı son 2 senede çok da maç kaçırdı. Şunu sormak istiyorum Jack Wilshere ile alakalı. Kendisinin asıl mevkisi 8 numara ama 6 ve 10 numara pozisyonlarında da forma giyebiliyor. Galatasaray'a katkı sağlar mı ve kaçırdığı maç bağlamında bakacak olursak Galatasaray için birinci tercih bu isim mi olmalı sence?
Şimdi Belhanda'nın satışı gerçekleşirse Jack Wilshere tarzı bir futbolcuya Galatasaray'ın ihtiyacı olacak. Yani Nainggolan yazıldı, başka isimler konuşuldu. Hatta Götze ile bile Abdurrahim Albayrak gidip görüştü ve teklifte bulundu. Yani Galatasaray'ın aslında kreatif bir orta sahaya ihtiyacı var. Doumbia transferi gerçekleştiğinde çok ofansif bir futbolcu olmayacak. Etebo kapalı kutu, ofansa katkı da verebilir, veremeyebilir de. Buraya mutlaka Belhanda'nın satışı sonrası bir takviye gelmesi lazım. İşte o isim Jack Wilshere mı?
Düzenli sakatlanan, hatta müzmin sakat diyebileceğimiz bir futbolcu. Bence Jack Wilshere değil, Nainggolan tarzı bir isme yönelmek, daha tecrübeli bir ismi bitirmek bu bağlamda daha doğru olacaktır Galatasaray için. Ben açıkçası Jack Wilshere'e karşıyım. Ama Marcus Henriksen deseydim bana mesela onu da kabul ederdim. Çünkü Norveç milli takımındaki performansını da görüyorum. Yine oynadığı kulüplerdeki performansı da ortada. Ofansta çok ciddi katkı yaratan, box to box oynayabilen, Etebo Kara'yla birlikte oynadığında da uyum sağlayabilecek bir futbolcu. Ben Jack Wilshere yerine açıkçası Marcus Henriksen'i tercih ederim.
Evet Eyüp Yıldız, dün bir isim daha ortaya atıldı. Tabii ki bu yıldız bir isim ve transferin gerçekleşmesi zor gibi gözüküyor. Zaten çoğu taraftar bu ismi olmasını mümkün dahi görmedi. Ama yaşı ilerlediği için belki bir soru işareti oluştu bazı Galatasaray taraftarlarında. Manchester City'nin orta sahası Fernandinho. Herhangi bir gelişme var mı bu konuda?
Valla Fernandinho ile ilgili olarak birkaç gazeteci Galatasaray çilek transferi yapacak, işte Fernandinho ismi daha sonra ortaya çıktı şeklinde bir takım paylaşımlar yaptılar.
Galatasaray'ın ilgisi var mı?
Ben gerçekleşme ihtimalini çok zayıf görüyorum. Bence bu transfer mümkün değil. Ama mümkün olursa da şu modelle olur. Maaşının bir kısmını Manchester City öder. Kalan kısmını da Galatasaray verir. Ancak bu şekilde böyle bir transfer gerçekleşir. Ama Galatasaray zaten yaşlı bir takım. Arda Turan var, Falcao var. Bir de oraya sen tutup da Fernandinho'yu koyarsan sıkıntı yaratabilir. Ligi de bilmeyen bir futbolcu. Sosa'yı istemiştim mesela. Sosa'nın çok ciddi fark yaratacağını düşünüyordum. Ama Fernandinho'yu da hem gelmeyeceğini düşünüyorum hem de Galatasaray'ı biraz daha atletizmden uzak hantal bir takım yapabileceğini düşünüyorum. O yüzden açıkçası pek sıcak değil.
Orta saha için son isim Muhammed Besic. Kendisi de Everton'da şu anda forma giyiyor ama yayında da söylediğim gibi forma giydiğine bin şahit gerekiyor söylememiz için. Çok fazla süre alamadı Everton'da. Gittiği, kiralandığı takımlarda da geçen sene Sheffield United'da da çok iyi süre alamadı. Bu futbolcununla da bir alakası, ilgisi var mı Galatasaray'ın?
Valla Galatasaray'ın gündeminde olan isimlerden bir tanesi de o. Hatta Javier Pastore de Galatasaray'ın gündeminde. Galatasaray şöyle çok geniş bir skalada orta saha için temaslar yapmış durumda Ali Deniz Çakır. Gündemdeki isimlerden bir tanesi de Besic. Fakat sen bugün Besic'le ilgili güzel bir sunum yaptın Medyascope TV'de. Mutlaka o videoyu izlesinler arkadaşlarımız. Son yılları kayıp bir futbolcu. Sen zaten Etebo'da böyle bir riske girdin. Son yılları kayıp olan bir futbolcu transfer ettin. İkinci hamlen böyle olmamalı. İkinci hamlen biraz daha güven veren bir futbolcu olmalı diye düşünüyorum. Ve kendi adıma Gündemde olduğunu düşünüyorum ama gelirse sıkıntı yaratabilir diye de bir yorumum var.
Evet, son 2 dakikamızda da sana kanat transferini sormak istiyorum Galatasaray'da. Galatasaray taraftarlar geçen maçta Galatasaray'ı aslında diri bir takım olarak gördüler ama gerek Arda Turan olsun gerek Babel olsun Emre Kılınç dahil oynadığı zaman kanatlarda Onyekuru, Rodriguez, Bruma gibi isimlerin oynadığı hızlılık, sürat olmuyor tabii ki. Bu bağlamda Galatasaray'ın bir kanat transferi gündemde mi ve gelecek kanat Onyekuru tipi bir kanat mı olacak gelirse?
Şimdi gündemde değil gibi konuşuluyor ama gündemde mutlaka olması lazım. Galatasaray'ın mutlaka bir kanat transferi yapması lazım. Basketboldan birçok terim son dönemde futbola devşirildi. Alan savunması, tam saha paylaşımı, spacing'ti vesaire, set hücumları. Hatta işte rakip kaleye şut çekiyorsun veya orta yapıyorsun. Dönen toplara da artık rebound demeye başladı futbol yorumcuları. Ki doğru tabirler. Yani basketbol ve futbol birbirine aslında birçok noktada benziyor. Şimdi bir basketbol hocası, koçu bir takım kimyası oluştururken neye dikkat ediyor Ali Deniz Çakır? İki noktaya çok dikkat ediyor. Bir tanesi set hücumlarında başarılı olabilecek bir takım. Perdeler, pas trafiği, tempo vesaire kaymalar, bunları doğru yapman gerekiyor. İkincisi de fast break'ler. Kendi sahanda rebound'u net çektin. Guard'ınla pivotun trailer hızlı bir şekilde çembere gidebilmeliler. Kolay sayıda atabilmelisin. Basketbolda tek yönlü bir takım olamazsın. Aynı şey günümüzde futbolda da geçerli. Galatasaray iyi bir set takımı. Sete yerleştiğinde bunu hem Hatay maçında gördük hem Gaziantep maçında gördük. Çok iyi topu çeviriyor. Ama iyi kapanan takımlara karşı Galatasaray pozisyon bulmakta da sıkıntı yaşayabilir. Set oyunuyla rakibi çözemeyebilir. Kendi yarı sahasından da hızlı çıkabilmesi lazım. Kontra atak yapabilmesi lazım. Orta sahadan topu çok hızlı bir şekilde kaleye taşıyacak dinamik bir orta sahaya ihtiyacı var Galatasaray'ın. Bunu kim yapabilir şu takımda? Etebo yapabilir. Taylan yapabilir. Taylan'ın bu nosyonu var. Emre Kılınç yapabilir. Galatasaray orta sahada bu işi çözebilir. Bir de santrafor ve kanatlardan bir tanesi mutlaka savunma arkasına attığı uzun toplarda veya işte ona topu verdiğinde sprinter olması gerekiyor. Dribbling yapabilmesi gerekiyor. Topu taşıyabilmeli, çabuklu olabilmeli. Galatasaray eğer tek yönlü bir takım olmak istemiyorsa mutlaka Onyekuru tarzı bir kanat oyuncusu almalı. Kalu yazılıyor, Keita Balde yazılıyor ki Keita Balde son maçta Monaco forması giymedi, yani oynamadı. Onu Galatasaray kiralayabilir diye düşünüyorum. Musaba bir ara yazılıp çiziliyordu. Birçok oyuncu, Kiril Despodov benim en çok istediğim futbolcu. Galatasaray keşke bir tane de Hızlı ataklar için bir çabuk kanat oyuncusu alabilse.
Evet, peki teşekkürler Eyüp Yıldız. Galatasaray'ın transfer gündemini oldukça iyi bir şekilde, net bir şekilde değerlendirdin. İzleyicilerimize de bir sorum olacak. Lütfen yorumlara şu an Galatasaray'ın kaç transfere ihtiyacı olduğunu ve bu transferlerde bu mevkilere kimlerin gelmesini istediklerini yazsınlar. Bu şekilde de fikir alışverişi yapmaya devam edebiliriz. Bir sonraki yayınımızda o zaman görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın.